Hepinize selamlar olsun dostlarım. Ben Kapacı Güzel, yeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlere yeni kendim bulduğum bir bridge yapacağım. Bu e, bridge'in arkadaşlar ismini Shift, godshift bridge koyacağım, evet. Neden? Çünkü arkadaşlar God'la Shift Bridge karışım bir şey. Ama ondan önce şurada bir God Bridge denemesi sizlerle birlikte. Şöyle ayarlamamızı yapalım. Aa, bir biraz gittik. Ben ritmi tutturamadım. Neyse. Ee, şu yandakini bir alalım arkadaşlar. Yandaki Vistant diye bir tane adam. Ee, büyük ihtimalle siz bilmiyorsunuzdur. Aranızdan son oyuncu oynayan varsa bilir. Eğer adam Vistant veya Voselli değilse alırız. Sanırım değil. Yoksa şimdi beni değişmişti bir. Oha, beni nasıl kesti lan bu? Neyse ben gideyim şunu bir öldüreyim. Yeşil.
Merhabalar.
Abi senin benimle ne işin var ya? Yeşil. Ah, iki taraflı saldırı yedik. Neyse arkadaşlar, bir önceki el saymayalım. Evet evet başladık, hadi hadi. Bas artık. Tamam, yatağı var. Yeşilin yatağı var. Çok iyi. Tamamdır. Hadi hadi hadi, ver bana ver bana ver bana. Hoppala, şöyle ver. Şunu da ver. Ne yapıyorum lan ben? Evet, yatak gitti, o net. Umarım ki değil. Umarım. Evet, hileymiş aynen arkadaşlar. Pips çok güzel. Bakın on beş F P S, bak makro diyor.
Evet gençler, geldik. Üçüncü elimizdeyiz. Bu elden sonra artık ee, ne yapalım? Aa, e, şey gösterelim. Yeni bridge'i gösterelim. God Bridge deneyeceğim. Gelir mi arkadaşlar sizce? Ya da denemesem mi? Neyse deneyeyim bir. Şöyle ayarlama yapıyorum. Ee, keşke denemeseydim. Keşke denemeseydim. Ee, artık Creative'de sizinle beraber denerim. Bir tane demir var. F üç. Aa, F üç kafam. Bakıyorum. Aa, çıkmış. O zaman ben bir ortaya God Bridge deneyeyim ya. Şöyle. Ya ben bir daha God Bridge denemiyorum ya. Of. Aa, kırmızı, kırmızı artık bizim için tehlikeli arkadaşlar. Hem de bayağı tehlikeli. O yüzden ben elime alıyorum şunları. on tane demir, on tane. Hadi bir tane daha. Tamam, sağ ol. Ee, şimdi altın elma. Taş kılıç. Green bekle beni, geliyorum. Aga şu oyunda yapamadığım tek bir iş çapraz bir iş ya. Bak God Bridge'i bile az çok yapabiliyorum ama çapraz bridge yapamıyorum ya. Şu an biri bana aramızda illa ki bana güvenenler vardır.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım bir oyunu.
Ya Red ben senin tamam ya. Ne oluyor ananı Red senin ben var ya. Neyse arkadaşlar uzatmayalım, şöyle e, bridge'imizi gösterelim. Şöyle. Ya iki kere double click. Kapan ya. Bu arada double click'le falan geçiyorsunuz diyenler vardır illa ki. Arkadaşlar benim sadece sağ tık double click çalışıyor. Shift yedi P T Şöyle yazımız. Burası değil abi ben. Bir dakika, burası değil. Neresi de? <laughs> Heh, tamam buldum. Eflatun'u da gösterelim. Şimdi arkadaşlar buna shift god bridge dememin sebebi e, hem god bridge yapıyorsunuz hem shift bridge. Arkadaşlar e, şuradakini görüyor musunuz? Bak şurası e, hani pozitif negatif falan diyor ya. Arkadaşlar orasının şu kısmı yetmiş altı olacak. İlla yetmiş altı olmak zorunda değil. Ee, bu tarz civarlarda da olabilir. Şimdi arkadaşlar iki koy, iki koy, iki koy. Böyle böyle ilerliyorsunuz. Şöyle şuraya koyalım da ne kadar gideceğimiz belli olsun. Arkadaşlar şimdi siz God Bridge yapabilme yeteneğinize bağlı. Bunun süresini uzatabilirsiniz. Mesela bir, iki, üç. Eğilebilirsiniz. Tabii ben eğilemedim. Ee, önce biraz God Bridge, ardından zıplamak yerine Shift Bridge. Mesela God Bridge'i iyi yapan arkadaşlar bunu sekizde yaparak God Bridge'ini düz bir şekilde çekebilir. bir, iki, üç. Shift'e bastıktan sonra blok koymazsanız olmuyor yalnız. Aa, bayağı ilerledim ya. Neyse ben şu God Shift Bridge'i tekrar deneyeceğim. Şöyle yetmiş altı, yüz otuz bir. Um, arkadaşlar şu bunda e, şu şu şunun yetmiş altının üstünde olmaması gerekiyor da. Şu çok önemli arkadaşlar. Onu size göre en iyi ayarı bulmalısınız. Ee, onun en iyi ayarını bulamazsanız yapamazsınız. Yani kişiden kişiye değişir. Ya evet arkadaşlar, görüşürüz.